Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bıldırcın yumurtası toplayacağız. Rengarenk yumurtaları göstereceğim sizlere. Bunlar Ukrayna bıldırcınlarımız. Etli ırk. Burada biriktiriyorum yumurtalarını. İnşallah makinede çıkartacağız. Bunlar da Jumbo Japon yumurtacı ırkları. Daha sonra burada Bob White bıldırcınımız var. Beyaz Bob White'larım. Anaç. Yumurtaları da var. Şimdi elimde göstereceğim birazdan. Bunlar da bir çalışma hayvanı olarak burada üretmeye çalışıyorum bunları. Bu bıldırcınlarım da işte erkek Ukrayna, dev ve Ukrayna bıldırcını. Diğer üçü de daha önce çalışma hayvanı olarak kullandığım 3 tane dişi bıldırcın. Bunlar da Japon Jumbo, yani birkaç tane ırkın melezi. Gerçekten çok iri. 350 gram civarına gelen bir ırk. Normalde bu tip yumurta ırkları bu kadar büyük olmuyor. Zaten görüntüde de belli. Gören arkadaşlar da şaşırıyor bunlara. Böyle iri bir ırk bunlar. Yumurtalar da ciddi anlamda iri. Yani tek tük değil, hepsi iri. Hemen şu an göstereyim. Bakın bunların yumurtası şu. Normal bıldırcın yumurtasından bayağı da iri. Genelde çift sarılı da çıkıyor. Şu flaşı kapatalım da. Şimdi daha net gözükür. Bakın. Şu klasik bıldırcın yumurtası. Bu Bob White'ların yumurtası arkadaşlar. Şunlar da evet. Buradaki Çin bıldırcınlarımızın yumurtası. Bir daha açalım flaşı. Evet, bunlar bir Çin bıldırcını. Anaç renk, anaç durumda. Renk renk. İşte gri renk ve beyaz renkleri aşağıya koydum. Bu da kahverengi renkler yukarıda. Bir tane sarı var. Bakın ortadaki iki tanesi de kahverengi. Bunlar da bir Bob White Meksikan rengi. Bunlar daha yumurtaya başlamadı. Bir dişi bir erkek. Bunlar da daha palas. Küçükler. Meksikan var, beyaz var. Bunlar daha büyüyecek inşallah. Yani anaç boya yaklaştılar hemen hemen ama daha zamanları var. Şimdi yumurtalarımızı tekrar gösterelim. Evet, bakın. Rengarenk bıldırcın yumurtaları. Bu klasik bıldırcınlarımızın Ukrayna olsun, Japon, Jumbo, Kıbrıs hepsi bu renkte yumurtluyor. Aynı. Bu Bob White'lar. Bob White'lar da hangi renk olursa olsun böyle beyaz yumurtluyor. Bunlar da Çin bıldırcınları. İşte bu açık yeşil var. Biraz daha haki yeşil dediğimiz koyu yeşil var. Bu renkte yumurtluyorlar. Küçük yumurtaları var. Ama kalori değeri çok yüksek. Protein değeri bundan da yüksek. Normal bıldırcından. Durum bu arkadaşlar. Bir de normal şu Mavi pullu bıldırcınlarımız var. Onların yumurtası da biraz değişik oluyor. Rengi. Şuna benzer ama çok noktalı değil. Hafiften bir noktası var. Açık renkte bir rengi oluyor. Şu an onlar yumurta yapmadığı için gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom böyleydi. Rengarenk bıldırcın yumurtalarını gösterdim sizlere. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum.